Bugün sahte yemlerimiz Honda bot sahte yemlerimizin kutu açılışını çekeceğiz. Honda botumuz ve Suzuki motorumuzla bunları deneyeceğiz. Onun da videosunu atarız.
Aç bakalım.
Açıyoruz.
Av City'den aldık. Onu söylemeye gerek yok. Evet, aç bakalım.
İlkini açtı.
Oo, güzelmiş.
İkincisi benim.
Bundan 3 tane olacak zaten.
Aynen. Üç arda arda. Ve hepsini dökelim.
Oo,
Bakalım daha var mı? Yok.
süper.
Böyle.
Süper.
7.
Toplam 7 tane.
Toplam 7 tane maket var.
Hepsi birbirinden kalite.
Ha, 3 aynı değil mi onlar?